Kıymetli dostlar, Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerimize olsun. Malumunuz bugün 29 Mayıs 2025. İstanbul Fethi'nin 572. yıl dönümündeyiz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem asırlar öncesinde لَتُفْتَحَنَّ الْقُسْطَنْطِنِيَّ فَلَنِعْمَ الْاَمِيرُ اَمِيرُهَا وَلَنِعْمَ الْجَيْشُ ذَٰلِكَ الْجَيْشِ. İstanbul mutlaka fetholunacaktır. Onu fetheden komutan ne güzel komutan, onu fetheden asker ne güzel asker buyurdular. Ve bu fetih 29 Mayıs 1453 tarihinde Sultan II. Mehmet Han'a nasip oldu. Ve kendisi ne güzel komutan, ordusu ise ne güzel asker unvanını aldılar. Üzerinden tam 572 yıl geçti. Rabbim kıyamete kadar da bu emanete sahip çıkmayı bizlere nasip eylesin. Daha önce bazı kitap kampanyaları yapmış idik. Bugün de fetih münasebetiyle, Fethin 572. Yıl dönümü münasebetiyle bir kitap kampanyası yapmak istiyorum. Paylaşacağımız kitap Osmanlı yönetim geleneğinde Çocuk Padişahlar ismini taşıyor. İçerisinde şehzadeliği ve birinci saltanatı yönüyle Sultan II. Mehmet Han, yani o güzel komutan da yer alıyor. Bu video yani kampanya YouTube, Instagram ve Facebook sayfalarımızda yayınlanacak. Buraların beğenilmesi, paylaşılması, takip edilmesi ya da abone olunması gibi bir derdimiz, bir şartımız yok. Ama bu videonun altına buralarda İslam, barış, Osmanlı, İstanbul ve fetih üzerine güzel yorumlar bekliyorum. Yorumcular arasından YouTube'dan 2, Instagram'dan 2 ve Facebook'tan 1 kişi seçmek üzere 5 kişiye imzalı bir şekilde bu kitabımızı göndereceğiz inşallah. Rabbim nice güzelliklerde, fetihlerde ve müjdelerde buluşmayı her birimize nasip eylesin. Allah'a emanet olun.